Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Biliyorsunuz ki ben yeni kanal açtım. Daha bir videom var. Onu da bugün yayınlayacağım. Bu YouTube kanalının adı Samsung Galaxy. Benim bir kardeşim var. Uğur. Biz bugün yaşamaya çalışacağız Minecraft'ta. Ben Minecraft oyuncusuyum. Ben tam 15 yaşındayım. 7 yılımı ben Minecraft'a verdim. Minecraft'ın her şeyini biliyorum. Benim Uğur kardeşime veriyorum işte.
Kardeşim! Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uğur. Bugün sizinle birlikte video çekeceğiz. Video çekeceğiz ve alışmadığımız için konuşamıyor abim ve onunla erteleyeceğiz. Ben de zor konuşuyorum. Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar birinci bizim odun toplamamız lazım. Hadi toplayalım. Biz neden böyle yerde çıktık anlamadım ki. Bizim birinci gemi yapmamız lazım lotka. Sonra buradan gitmemiz lazım.
Buradan gitmeyeceğiz. Burada yaşayacağız. Sen bar koyunların yemeğini al. Ben de ağaç toplayacağım.
Tamam. Ben hemen tavukların yemini alıyorum.
Arkadaşlar iyi misiniz? Siz de iyi misiniz? Biz iyiyiz.
İşte koyun arkadaşımız. Koyunu da öldürmemiz gerekecek. Buraya gel.
Arkadaşlar nasılsınız?
Ama ben domuz eti yemiyorum. Ama bana domuz eti lazım değil.
Ne eti lazım? Şeker kamışları alsana.
Şeker kamışları. Aldım bile.
Varsa oradan da şeker kamışı, domuzu da al. Bak tavuk var.
Nerede? Öldürme tavuğu.
Neden?
Yumurta yumurtlayacak o.
Yumurta alasın, yumurtlasın.
Öldürme onu. Aha tavuk çıktı. Aha yumurtasını kırdı, tavuk çıktı. Aha tavuk çıktı. Aha tavuk çıktı.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like da atarsanız bu videolardan çok gelebilir. Hem ben bir iki ay sonra kendi yüzümü göstereceğim. Ben size bizde 50 aboneye yeterse ben size yüzümü göstereceğim. Sonra kardeşim Uğur'u yüzünü göstereceğim. Onun için abone olmayı unutmayın. Tamam.
Ben yüzümü göstermeyeceğim. O gösterecek. Gösterebilirse. Cesaret ederse. Benim abim hala kendine çekmeyi beceremiyor. Bunu nasıl yapacak? Şimdi tutmayı bilmiyor. Hala bunu ne yapacaksın he? Manyak. Arkadaşlar lütfen abone olur musunuz? Para için yapmıyoruz bunları. Sizin için yapıyoruz. Karantina günleri gün için. Lütfen abone olun.
Mustafa.
Ne?
Gidiyoruz.
Hadi.
Bindin mi?
Bindim.
Gidiyoruz o zaman. Uçuyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen.
Unutma.
Enes Batur'a 13 milyon abone kaldı. Hemen yapalım onu.
A4'ü de yeneceğiz hala. Abi geç oluyor.
Beni niye vuruyorsun lan?
Geç.
Vurma beni.
Vursam ne olurmuş ki?
6 yıl büyüğüm senden.
Evet. Konuşan çok. Yine bana at.
Fırtınalarda yüzüyordu.
Şurada, şurada.
Ada buldum, ada buldum.
Git. Hadi.
Vurma lan.
Vurursam ne olur lan?
Odunumuz çok az. Odun toplamamız lazım hemen.
Benim odunum bolca var.
Benim sadece bir tahtam var, o kadar. İnelim hadi.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Ama sayır. Arkadaşlar gece oluyor, zombiler çıkmaya başlayacak. Biz de bir yatacak, kafamızı sokacak bir yer bulmamız lazım. Yoksa ölüp gideriz burada.
Sen ölürsün de biz ölür müyüz ulan?
Aha, koyun buldum. Buraya gel. Hey, çok açım. Çok açım. Çok açım. Koyunun her şeyini yerim. Koyun demem lan. Hey, çok güzelmiş.
Domuz gibi. He?
Ben iki ha, buradaymış. Koyun bulmuştum. Uğur. Ya zombi. Yardım edin. Yardım edin.
Ben oralarda ev yapıyorum. Sen otur.
Ben öldüm. Yardım edin. Mustafa. Ey Uğur. Mustafa Uğur'un takma adı. Benim takma adım Ataş. Yani 3 takma adım var. Johnny Ataş.
Yalan söylüyor. Johnny adı yok onun. Yalancı size iftira atıyor.
Uğur yalancı.
Siz hala Uğur, siz hala Umut'un dediklerine inanıverin. Hala inanıverin. Oo, pişmiş et var burada.
Yardım et. Uğur.
Derin dondurucu.
Biliyorsunuz ki Uğur diye bir firma var. Uğur Derin Dondurucu. Her şeyi yiyor yiyor da içinde donduruyor. Ve götünden çıkıyor her şey. Burayı keselim abi.
Sana ev mev yok lan.
Ben kendim yaparım ama öleceğim. Lan zombi. Lan zombi dayağı yiyeceksin lan zombi. Dayağı yiyeceksin ha zombi. Yarım canım var. Dokunma bana. Hii, İskelet. Arkadaşlar yeni bir sığınak bulmamız lazım. Yoksa bu video ölürek geçecek.
Benimki geçmiyor. Benimki hayat güzel geçiyor.
Şurada kömür var. Şuradan alayım kömürü.
Arkadaşlar bu Minecraft'ta çok zor yaşamak. Biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Yarım canım var biliyor musun? Yardım edin. Ölüyorum.
Bana ne?
Evine zombileri salarım ha şimdi.
Sal sal. Salabilirsin.
Selametle abi. Beni de evine almasın. Selametle abi. Kaç zombi benim arkamda lan. Çık lan şu lotkeden. Arkadaşlar yardım edin. Ben böyle yaşayamam. Aha gittim ben. Bittik. Bittik bittik bittik. Abi abi gelsene lütfen. Uğur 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 yardım et.
Yine de abi oldu ha.
Abimsin sen beni.
Lan işimize bela açacağım.
Huh, kafamı soktum bir yere. Yemek yiyeyim azıcık. Hiçbir şeyim yok ya elimde.
İki ok yay geldi.
Eve gir eve. Kılıç verir misin lütfen? Muhar canım.
Ok atın var mı?
Lütfen. Bir baltam var, bir derim var, o kadar yeter.
Yine birden git. Kas kas kas.
Neden?
Çık çık. Çık. Sen orada dur.
Hii, kapının önünde kaç adam var lan? Nereye?
Kafamızı sokacağım.
Gittiler zombiler. Uğur. Uğur nereye gittin Uğur? Yürü Uğur, gittiler onlar.
Lan okuyucu var lan kapımızı bak.
Öldür onu. Oho! Bro. Yok mu hiç kimse?
Yok.
Hemen yemek al oradan. Ah!
<laughs> Ne veren?
Yemek. Yok mu yemek? Hadi. 12 dakika oldu. Bir ev kuramadık ha.
Sen hala dakikanı görüyor musun lan? Çok temiz.
Temiz yemek lazım bana. Yarım canım var.
Sen evde bekle.
Hemen getir yemek. Ben burada otururum.
Lan oğlum.
Bu kimdi?
Kaçın kaçın.
Neden?
Bir ihtiyar geliyor.
Sihirli ihtiyar o. Gir. Öldürür seni. Anında.
Öldürsün de baksın. Aha. Yukarıda yırttı. Ana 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 ana. Koca koca. İzden yatır.
Kim o? Kim var orada? Ha! Sihirli anne.
İzinden yatır o. Yürü.
Gir gir buraya. Kapatacağım burayı.
Ya.
Gitti mi?
Tık tık.
Çok korkuyorum.
O hatın var mı?
Yok.
Hoşça kal abi. Al şunu. Bana bir şey
Allah'a emanet.
olursa.
Allah'a emanet ol.
La ilahe illallah. Öldürdüm mü?
Arkadaş.
Öldürdüm.
Tahta lazım bana. Ah.
Ah lan. Hayır, ikiliyorlar. Temiz lan. Ateş sık temiz.
Hazır. Özüme bir zat düzelt vereyim ha. Kılıç. Bir palta.
Oturmaz.
Her yerde zombi kaynıyordu ama biz kurtulduk. Biz Uğur Umut ikilisiyiz. Ah hey yes.
Hepsini ben öldürdüm. Hadi.
Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi yenisini çekmek için bir like'ınızı lütfen, bir abone de olun. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.